Diyor ki zulümle kimsenin malını yememek. Arkadaşlar bu başkasının malını yemek, başkasının malını gasp etmek, başkasının malına çökmek. Bu maalesef bu ülkede çok popüler bir şey. Özellikle maalesef yani başka isimler konuldu buna. Yani hediye dendi, bilmem ne dendi. Tabii bunun Türkçesi rüşvet de var, gasp da var. Ama biz bugün rüşvetten bahsedeceğiz biraz. Maalesef piyasa öyle bir hale geldi ki rüşvetsiz iş dönmüyor. Koca koca makam sahibi herifler dünyanın maaşını alıyorlar, dünyanın geliri var. Hala utanmadan rüşvetsiz iş yapamıyor. Acayip iş var ya. Hadis-i şeriflerle bunların başına gelecek belaları, rüşvet alan, rüşvet veren, buna müsaade eden, göz yuman, normal karşılayan. Rüşvet haram mı? Haram. Haramı normal karşılamak, yani bir şey bunda ne var derse zaten kafir olur. Nesi haram derse kafir olur. Helal kardeşim derse o da kafir olur. Dikkat et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Rüşvet alana, bak şimdi, alan yandı. Rüşvet verene ve bunların arasında rüşvete vasıta olana Allah lanet etsin diyor. Aman ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neye beddua etmiş? Neye lanet etmiş? Nerede görülmüş? Ama işte rüşvet, nedir rüşvet arkadaşlar? İşin çözülmesi için, işi hızlandırmak maksadıyla olmaması gereken, yapmaması gereken şeyleri parayla halletmek. Aslında böyle bir iş ol- olamaz ama sen şu parayı al. Al kardeşim, çöz şu bizim işimizi. Parayı görüyor zaten. Herif zaten parayı gören biliyorsun. Maalesef herkes yelkenleri suya indiriyor. Bak şimdi Tabarani'de geçiyor. Rüşvet alan da veren de cehennemdedir. Aman ya Rabbi. Hadis-i şerife bak, hizaya gel ya. Bir zaman gelecek. İnsanlar yalnız parayı düşünüp helal mi haram mı olduğunu düşünmeyecekler. Nereden gelirse gelsin. Yeter ki gelsin kardeşim. Para ya, paradan bahset kardeşim. Bırak şimdi ya. Geçim zor zaten, zor geçiniyoruz. Abicim bırak zor geçin ama helalinden geçin. Zor geçin ama helalinden kazan, helalinden ye. Senin alacağın bir kuruş haram o bütün helalin içini mahvediyor. Çok basit bir örnek var. Senin önünde bir ibrik olsa, içinde su olsa, abdest suyu olsa, içine bir damla sidik düşse abdest alır mısın? Olmaz. Aynı şey kardeşim. Süt içeceksin, içine bir damla kan döküldü. İçer misin? İçmezsin. Aynı şey. Dikkat et. Helal mi haram mı? Yok. Helal haram ver Allah'ım, garip kulun yer Allah'ım diyor. Gönder gelsin. Şimdi İmam-ı Gazali bak şimdi öyle bir zaman gelecek ki Bu zaman geldi. Rüşvet hediye adı altında alınıp verilecek. İkram. İkram bizden olsun. Abi bugüne kadar böyle bir şey. İkram babacığım, ikram ya, al. O da ne yapıyor? Lan adam bize ikram etti. Rüşvet verdi demiyor ama. Şimdi rüşvet verdi derse olmaz. Adam bize ikram etti. Biz de onun işini görelim. Diyor ki bak şimdi. Rüşvet hediye adı altında alınıp verilecek. İbret olsun diye gözdağı vermek için diyor suçsuz kimseler öldürülecektir. Her gün cinayet haberleri. Her gün ya. Ha, dün gördüm bir tanesi. Kapının önüne çöp atma mevzusu mu? Bisiklet mevzusu mu ne? Komşusunu bıçaklıyor ya. Herifi öldürdü. Herkesin içinde ya. Herkesin içinde ya. Bu nedir ya? Bu nasıl bir iştir ya? Bugün gördüm herifin bir tanesi yan baktın diye adamlara dalıyor. Dayak yiyor, ondan sonra çıkartıyor. Mekanı silahla tarıyor. Şuraya bak. Yani adam öldürmek şey yani artık hobi oldu. <coughs> Bıçaklamak zaten şey sıradan bir şey yani. Adama yumruk atmak gibi bir şey oldu bıçaklamak. Silah zaten herkese var. Herkes kral olmuş. Herkes birbirine silah çekiyor. Hani eskiden mesela insanlar silah taşısa bile öyle hemen çıkartıp vurmazdı. Korkutma amaçlı bir şey yapardı. Herkes geri biter. Şimdi abi çıkaran sıkıyor ya. Karşısındaki de rahatsız. Sık lan, sıkmazsan adam değilsin diyor. Kafayı mı yediniz abi siz ya? Rüşvet ne dedik? Hediye adı altında verilecek. Gözdağı için suçsuz kişiler öldürülecek. Mesela ne yapıyor? Başkasına gözdağı vermek için onun yakınını öldürüyor. Bak bu öldü, sıra sana da gelir ha. Ayağını denk al. Muhabbetlere bak. Bu ülkede yaşanıyor bunlar ya. Abiler bu rüşvet meselesi bak şu anda mesela çoğu yer bu belediyelerde var. Her yerde batmış. Daha az önce burada konuştuk. İsmini vermeyeyim. Birkaç tane belediye almış başını gidiyor belediyeler. Bak İ B B'yi saymıyorum zaten. O zaten borç batağına yuvarlanmış o. Normal ilçe belediyeleri yani. Nasıl oluyor bu iş abi? Rüşvetlere ala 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 ne belediyenin bereketi kaldı ne mahallelerin. Abi mahallede sokağa araba çekmeye yer bulamıyor kimse. Millet birbirini öldürüyor. Belediye ne yapıyor abi? İşine bakıyor abi. Açık konuşuyorum kardeşim. Kimseden korkmuyorum ben ya. Mahallede araba çekecek yer mi? Millet birbirini öldürüyor park edecek diye ya. Nerede abi belediye? Nelerle uğraşıyor? Cukkacı. Belediyeler cukkalamaya uğraşıyor abi. Rüşvet ver abi diyor. Bana rüşvetten haber ver. Geçen gün mesela bizim bir arkadaşın abisi var müteahhit. Onunla konuştum. Bizim diyor belediyede rüşvet vermeden iş yapamıyorsun kardeşim diyor. Bilmem ne adı altında. Bak.
Baktığın zaman resmi bir ismin var. Ama baktığın zaman gayri resmi bir şey kardeş. Falan filan bilmem ne işte falan filan adı altında. İsmini unuttum bile, telaffuz bile demiyorum. Şu kadar milyar parayı verirsen diyor, senin işi hızlandırırız. Senin şunu hızlandırırız. Hayırdır abi? Sen belediye değil misin? Senin işin değil mi abi? İlçe belediyeleri ha. Bak parti ismini vermiyorum. Genele yayıyorum. O kadar diyorum sana. Biz de burada iş yapacağız uğraşıyoruz. Her gelen rüşvet almış. Her gelen rüşvet demiş. Bu ne abi ya? Yiye yiye şişmişler. Bak şimdi. Bu da ayrı bir acayip bir şey. Hadise bak. Amirler, imamlar namazı öldürecek. Vaktinden sonraya bırakacaklar. Amirler mesela bir yerde yetkili bir olabilir. İslam da normalde İslami usullere göre şu olur. Bir yerde mesela bir adam bir okulda misal müdürse ya da bir yerde komiserse ya da komutansa namazı o kıldırır. Aslında bu nerede bizim memlekette kaldı mı öyle şeyler? Oho. Peşine imamlar namazı öldürecek. Ne demek namazı öldürecek? Vaktinden sonraya bırakacaklar. Arkadaşlar Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği amel vaktinde kılınan namaz. En sevdiği buysa en sevmediğini zaten hepiniz otomatikman aklınıza geliyor. Bu rüşvet meselesinden de arkadaşlar bu zulümle insanların malını yemektir bu. Adam diyor kardeşim diyor, biz bu diyor rüşvetten başka çaremiz yok. Mecburuz bu rüşveti vermeye, yoksa işimiz çözülmeyecek diyor. Bak zulüm bu abi. Adam yapmıyorum kardeşim diyor. Ama yapmıyorum demiyor, prosedür sunuyor. Şu lazım, bu evrak lazım, bu imza lazım, işte yukarıya çıkmam lazım. Anladın mı? Halbuki yukarının haberi yok belki de dünyadan. Belki de yukarının haberi yok. Belki de bir üstündeki amir namaz abdesti, rüşvetle işi yok. Herif diyor ki yapacak. Bizim amire sormam lazım. Rabbim cümlesine akıl fikir versin. Amin. Peşine.